Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni evimi göstermek istiyorum size. Evet, benim adım Nemo. Kayıp balık Nemo. Bakın. Evet, ben kaybolmadım. Ben buradayım. Deniz ve Alim'in yanındayım. Şimdi sizleri onlarla tanıştıracağım. Evet, gelin bakalım. Hı. Merhaba. Benim yeni sahibim sen misin? Adın ne senin?
Deniz.
Ay, Baykuş kız değil mi?
Bak kız.
Evet, çok tatlı. Bakalım şimdi buraya geçelim. Merhaba. Sizin adınız ne?
Benim.
Aa, senin adın kertenkele çocuk değil miydi?
Neden ki çocuğu?
Aa, hmm. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar güzel benim sahibim. Evet, şimdi evi gezelim bakalım. Hmm. Vay. Şimdi bakıyoruz. Hmm. Gelin, gelin. Evet, gelin bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar bakalım. Aa, bak bak bak. Yemeğini yiyip ortalık yere bırakmışlar. Evet. Bu da baykuş kızın yeni tokası. Hı. Şimdi ne yapacağız? Ne oynayacağız?
Saç kurut.
Şimdilik bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Ne çabuk.
Hadi siz de ne diyoruz kanalımıza?
Abone olmayı unutmayın.
Düzgün konuş.
Abone olmayı unutmayın.
E sonra like.
Like atmayı da unutmayın.
Duydunuz, kanalımıza üye olun.